Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından herkese merhabalar. Evet, neredeyiz? Serik'teyiz. Damızlıkçı Kamil Bey'in meşhur damına çıktık.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Damızlık, la, damızlık lazım oldu.
He.
<laughs> Damızlık alacağım dedi.
Evet arkadaşlar, Kamil kardeşimizi ziyarete geldik.
Engelli parkurdan çıktık.
Şöyle şuradan merdivenle çıktık. Zor da olsa.
Evet.
O kadar dedim benim gibi yaşlı adam buralara çıkamaz da Mutlu gaz verdi de çıktık işte. Böyle bir yerde besliyor arkadaşlar.
Kamil gençlerin gençlerinin damızlıkçısı.
Etrafı şöyle. Evet, senin gençlerinden.
Tabii.
Senin adın niye damızlıkçı olarak? Mutlu mu koydu?
Mutlu abi koydu da uçmuyor zaten. Kuşları uçuramıyorum ben burada.
Niye?
Yer.
Ha, yer sıkıntılı.
Şurada ağaç yere kesildi buradaki.
He.
Ağaç var.
Kamil'in kuşlar oyundan inemediği için arkadaşlar kendisi kuşları damızlık yapmış.
Evet. Bura kapalıydı bak. Şurada bayağı büyük ağaç vardı bura.
He.
Burayı böyle kapatıyordu bayağı geniş. Sadece tek bura kalıyor. Buradan da
Ha, hayvan düz devam edemiyor değil mi?
aynen.
Bu ne ağacı ki?
Tamam.
Çağla?
Tamam.
Çağla mı?
Aynen.
Badem. Hani? Badem nerede?
Yemiş Kamil hepsini.
<clears throat> Lan oğlum bir tane badem bırakır insanlar. Hepsini yedin mi?
<laughs>
Aynen.
Kamil kendine yatırım yapıyor.
Vay vicdansız. Daha büyümeden bitirmiş arkadaşlar. Kamil'im. Evet, ne o? Boz perçemli bir tane.
Boz perşem kendi yavrum.
Kendi yavrum mu bu?
Aynen.
Ay maşallah, dişi.
Dişi.
Kümesi de böyle arkadaşlar.
Ya uçuyor zaten duvara.
Bir bakalım içerisi nasılmış.
Oğlum kaya gibi.
Oğlum niye attın lan, bir dursaydın ya.
Uçmuyor, taklatmıyor zaten. Nerede?
Takla atmıyor mu? Ha, takla atmıyormuş zaten.
Toz
Evet, Kamil'in kuşu böyle.
Benim ya
Şampanya mı var lan burada?
Ne?
Şampanya mı? Ha, şampanya. Abi siz bu kümesleriniz niye böyle küçük küçük ya?
benim yavrum.
Nasıl giriyorsunuz çıkıyorsunuz bunların içine?
Böyle. Kuşlar kendi çıkıyor ya, benim girmeme gerek yok ya.
Öyle mi?
Aynen. Bir tane yaptım ben şurada bir demir var, onu yapacağım da bakalım.
Ha, bura... ha, iki kapı var ama tek kuş.
Onu tarlaya götüreceğim ama Boğazkent'e.
Neyi?
Kümes.
Boğazkent'e mi?
Boğazkent'te tarla var bizim.
Öyle mi?
Şey bu Boğazkent'e şeye girerken var ya solda karavan vardı eskiden. Prefabrik evi var.
Hmm.
Buranın dibinde.
Bir çıkar bakalım. Burada kuş uçuramıyorsun yani. O zaman zor olur ya. Anca bakayım, değil mi?
Kamil serinin ünlü isimlerinin kuşlarından toplayıp damızlık yapmış.
Bu adam alarm bile koymuş vallahi ya. Lan Kamil, Adana mı var lan sende?
Ana var bir tane ya.
Ne oldu kuşun ayağına?
Bilmiyorum ki ben de anlamadım bunu ya.
Bakayım dur.
Baldırdan kırılmış abi.
Şunu bir tut bakayım. Düğmelere basmıyorsun. Aa, çıkmış lan bu, yerinden çıkmış.
Hmm.
Yere mi düştü? Aşağıya aşağı mı düştü?
Yok aşı birinci katta zaten onun yeri de.
Evet arkadaşlar, bu konuyla alakalı bana bir şey daha gelmişti. Ee, bir arkadaşımız da soru sormuştu. Sizin de başınıza gelirse yapmanız gereken şu: önce bir sağlamı bir kontrol edin nereden diye. Bakın görüyor musunuz? Hayvanın bacak boşta. Bu şuradan ya çıkar ya kırılır. Tamam mı?
Hı hı.
Seninkisinin durumu ne? Ona bir bakalım. Kırılmış ya. Evet arkadaşlar, Furkan'ın yavrunun şeyi buradan kırık. Vallahi hani buna bir şey yapamayız. Buna yapılacak bir şey yok.
Aynen.
Çıksaydı geri oturtabilirdik de.
Hı hı.
Yazık ya. Şurada da ödem oluşmuş zaten.
Hı hı.
Neyse bu şimdi dursun bakalım şimdi. Şurada. Yazık. Neyin yavrusuydu bu?
Şurada bak ileride kaplama var.
Ha.
Onlar o öte.
Bu beyazlar ne?
Onlar yok oynamıyor.
Oynuyor mu?
Onlar işte yine. Arada, ara sıra bir kalkınca vurur vurur iner.
Hangisini indiremiyorsun buraya bunları?
Yere mi?
Hı hı.
Şu inmiyor. Bunu ha, zaten kapısına katarım.
Hmm. Şey mi? Damda mı kalıyor?
Damda kalıyor. Şu.
Bunlar
Bir de şu.
beyazlar standart beyaz değil ha abi. Kanat kuyruk bir neredeyse beyazlar. Uzun bak beyazlar.
Beyazlar uzun da kanat kuyruk biri değil Mutlu bunlar. Ha şu duman. Takka perçem. Bu demin attığı boz mu dişi? Dur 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 dur. Bırak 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 hayvanı. Şey yap. Bu demin attığın boz perçem değil mi?
Yok o bur. Ha, aynen o bozdu.
Oynamıyor değil mi bu?
Anasını çıkardım şimdi onu.
Beyazlar gemi gibi maşallah. Beyazlar uçuruyor musun?
Yok beyazlar uçuyor.
Lan aşağı düştü lan.
Gelir şimdi.
Takla mı attı o? Nereden aldın beyazları?
Aldım bir yere.
Çaldın mı oğlum? Öyle bir gülüyorsun ki.
Yok yok.
Kamil damızlık yerlerin ismini sır gibi tutuyor.
Ne damızı?
Aldığı yerlerin ismi sır gibi.
Öyle mi?
Evet. O yüzden adı Damızlıkçı Kamil.
Bir de bu var.
Bu beyazlar hep akraba mı?
Hepsi aynı kanalların.
Ha.
O boz perçemin annesi bu. Kanadı tutuklu ama.
Kanadına ne oldu?
Or, or mu? Bir şey var onda da ben de anlamadım. Or yok ama.
Bir bakayım, mutlu tutsana. Ne zamandır böyle bu?
Yaklaşık altı yedi ay oldu.
Açamıyor.
Yer girmiş bence. Şişlik var mı?
Bak şuraya oynatamıyor. Vurmuyor yok. Bu kuş düzel.
Yer girmiş abi muhtemelen.
Hmm. Tabii hayvan hiç şey yapmadığı için, hani alayım bir tedavi edeyim, masaj yapayım yapmadığı için öyle kalmış.
Tabii.
Bunu şöyle güzel günlük şey yapsa.
Bir de bu yer uçuma müsait değil ya.
Tamam. Hmm.
Arsada olsa düzelir.
Kanat çırpmaya çırpmaya hayvan. Yazık lan, ne kuşlar, ne kadar kuşlar telef oluyor ya. Vallahi ya.
Renkleri güzel kuşların ya.
Erkek boylu posluymuş.
Bunların altına bıldırcın yumurtası sürdüm çıkıyor.
Bu beyazları niye besliyorsun mesela? Oynuyor mu? Yok.
Yok. Ya damarı belli mi istiyor?
Damarını bilmen neyi değiştirir ki oynamayan kuşu?
Ha illa oynaması lazım.
E, Tabii. Süs kuşu mu besliyorsa?
Yok. O yok ama şey. Yani aldığım adamdan biliyorum uçuruyordu beyazlarını.
Sen hiç uçurdun mu bunlardan?
Yok daha yeni geldi onlar işte.
Ha yeni geldi. Ha onu soruyorum.
Aynen. Daha ilk yavrusu bunlar işte.
Ha.
Bir de içeride yok.
Ha hiç uçurmadın.
Bir de
Ama o aldığın yerde beyazlar oynuyor yani.
aynen.
Ha tamam, şimdi oldu.
Bir de içeride iki tane var. O beyazların yavrusu.
Anladım.
Yeni çıktı.
Bu perçemli olan mı?
Yok yok anne.
Ha şu kanadı şey olan. Bak bu kuş düzelir ama sen buna bir vitamin ver. Bir de eline masaj yap. Yazık.
Duman yavru da ne güzel maşallah. Ufak tefek tıfıl bir şey.
O benim verdiğim abi.
Ya gittikçe kararıyor, bir şey oluyor bu ya.
Neyi verdin?
Onu.
Bunu sen mi verdin?
<laughs>
Nereden çıktı bu?
Onu bir şeyden aldım ya, takipçiden.
Güzel, güzelmiş.
Evet.
Ha, bu da gittikçe kararıyor.
Kamil'le takas.
Ha, kuş verdin, kuş mu aldın?
O minik yavru var ya. Onu aldım. İşte bir miniyi Kamil'e verdim bak şimdi.
Tepesi mepesi ne güzel bunun maşallah. Bu biraz şurası kararacak kanadı.
Aynen kararacak.
Neyin yavrusu bu?
Bak kafaları.
Altı sağlam çalışmış. Evet Kamil Bey. Şu.
Hangisi? Bozkirli mi?
Hmm. Bu, bu ne ya? Bu ne renk abi bu?
Buna burada değişik ya. Buna
Bozkirli diyorlar.
Bozkirli mi diyorlar?
Duman kirli, bozkirli değişik.
Dumanlı kirli galiba değil mi?
sarı duman var. Bir de kara duman benek.
Sarı duman kirli mi acaba?
Kara duman benekli diye geçiyor burada herhalde.
Sende her tel kuş var. Adana'yı bakıcı olarak mı kullanıyorsun?
Yo, Adana üç taneydi. Üçü de erkekti. İkisi kaçtı. O da kaldı öyle hediye diye veremiyorum ben.
He. E aldığın kişiye ver geri.
Boynunda
Yazık, tek olmaz ki.
erkek dişi alacağım ona ya.
Şu risasi mi?
O oyun kuşu. <laughs>
Oyun kuşu mu?
Oyun kuşu.
Çıkartsana bir bakayım. Risasi de oyun kuşu bu arada, onu da söyleyeyim sana. He, risasi. Tamam tamam, kaldırma kaldırma. Sadece yerde göreyim. He, risasi. Bunu burada uçurdun mu?
İşte yeni beyazlar uçacak. Bir de içeride dört beş tane yavru var, onlar uçacak.
Burada uçurmuyorsun ama değil mi?
Ya uçurmuyordum.
Ha, burada söküp yatıracaksın mı?
Aynen şu uçurmuyor.
Bura daha yeni düzeldi abi.
Burada daha yeni düzeldi.
Burası ama müsait ya. Kuş oynatmaya çok müsait ya.
Önceden değildi. Şimdi yeni müsait oldu.
Ya şu ağaç işte bir işi bozuyor şu.
Aynen ağaç bozuyordu işi. Şurayı da bir halledebilirsek şurayı. Oradan alacağım.
Nereyi? Ya bu, bu şeftali mi ne bu? Bu ne ağacı?
İnşallah.
Çağla mı?
Ya budanın yok hayır üstte
Bu da kesilmez ki, yazık ya. Yok yok, buraya ya oynayan kuş buraya da oynar.
üstten budarsın abi, yanlara doğru ver.
Yakışıklı. Kuş buraya da oynar. Burası yeter bu kadar. Ağacı kesme.
Yok komple kesmeyeceğim. Budayacağım üstten, yanlara verecek dalları.
Evet, budanabilir. Bayağı uzamış çünkü. Ne oldu?
Sulanma var gözümde ya.
Bakayım.
Bir şey olmaz. Hibrodoks var mı elinde?
Yok.
O zaman bir damla limon damlat ona. Limon. Her yer limon zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Evet, gelmişken bir
Damızlıkçı Furkan Kamil'in yerindeydik arkadaşlar.
Kamil. Furkan bir önceki daha.
Furkan öbürüydü değil mi?
Ha.
Pardon, özür dilerim. Evet, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Şimdilik bu kadar. E, Mutlu'nun da şeyi var.
Kamil.
Şey, ne yapacaksın? Yarışma yapacaksın değil mi sen yine?
Hı hı.
Yarışma yapacakmış arkadaşlar. Mutlu'nun bir kampanyası var biliyorsunuz. Bir bakalım onda kim birinci çıkacak bu gittiğimiz arkadaşlardan. Bir görelim. Herkese Allah'a emanet olsun. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videolara desteğinizi esirgemiyorsunuz. Hoşça kalın şimdilik.